Bismillah, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Silsiletül Lisan kitabını ders amaçlı, öğrenme amaçlı olarak Türkçe'ye tercüme etmeye devam ediyoruz. Bugün üçüncü dersimiz olacak. Bundan sonraki belki dördüncü, belki beşinci kayıtta olabilir. Bundan sonra kitabı ekrana yansıtma yolunu deneyeceğiz inşallah. Şimdilik bir veya iki ders bu şekilde yine kitap üzerinden işleyeceğiz. Yalnız ben prensip olarak şunu söyleyeyim. Öğrencilere de hep söylüyorum. Sanal olarak ekrana yansıtmanın, sadece sanal ekrandan takip etmenin elbette bir güzelliği olabilir. İnsanlar yolculuklarda, değişik mekanlarda gezerken, dolaşırken bir şekilde açıp izleyebilirler. Bu güzelliği olabilir. Lakin Arapçayı öğrenme amaçlı çalışırken kitabımız önümüzde açık olursa, kitabın üzerine işaretleme, çizme konusu önemli. Çünkü buraya bir kısım yazılacak şeyler var. Kitabı burada yaşayarak dersi devam ettirmek daha verimli. Onu da özellikle belirteyim. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu üçüncü kaydımız olacaktı. Sefer, Ed-dersü thalith, üçüncü konu, Es-sefer yolculuk konusu. Kelimelerini vermiştik. Aşağıda iki adet resim var. Birinde uçak resmi var. Onun altını okuyorum. Mâzâ, ne? Mâzâ tera, ne görüyorsun? Fis-surateyni. Bunu belirtmiştim. Fis-surateyni demeyeceğiz. Sad harflerini kalın söyleyeceğiz. Mâzâ tera fis-surateyni. Bunlar daha önce geçti. Nasıl geçti? Suvar kelimesi geçti. Resimler. Sonra müfredi geçti. Suratün, bir tane resim. Suvar cemisi. Şimdi Arapça tabiriyle müsenna, ikil demek. Müsenna, isneyn iki demek Arapçada. Müsennası şimdi geldi. Fis-surateyni, iki resimde ne görüyorsun? Devam ediyorum. Hel. Hel soru edatıdır. Mi, ma, midir, mıdır. Hel tufaddilu, tercih ediyor musun? Tafdil, hani Türkçe'de biliriz, çağrışımları hep vereceğim devamlı. Dili öğrenirken kelimelerin çağrışımları son derece önemli. Fazilet var ya, üstünlük, fazilet, üstünlük. Tafdil, hel tufaddilu, tercih ediyor musun? Ya da tercih eder misin? Neyi? Es-sefera. Belirteyim. Daha önceki kayıtta söyledim mi bilmiyorum. Arapçada şimdi tercih ediyor musun? Fiili gördüğümüz zaman soru soracağız. Kim yaptı, ne yaptı sorusu. Burada soracağımız soru tercih ediyor musun? Neyi? Neyi sorusunun cevabı bize Türkçe mantıkla nesneyi verir. Arapçada bunun adı mef'uldür. Mef'uller mansuptur, devamlı. Mansup demek Fetha demek, üstün demek. Harekesi üstündür. Hel tufaddilus sefera. Yolculuğu tercih eder misin? Bit tairati. Bi ile demek. Bi tek başına yuvarlak içine renkli alalım. Bit tairati uçakla, ev ya da demek. Ev ya da yahut. Hel tufaddilus sefera bit tairati, yolculuğu uçakla mı tercih edersin? Ev ya da yoksa bil kıtari. Yolculuğu uçakla mı yoksa trenle mi tercih edersin? Kıtar kelimesini çağrışımı için ben şunu söylüyorum. Katar Türkçe'de kullanılırdı eskiden. Katar. Katar, kara tren vesaire gibi şeylere kullanılırdı. Geçiyorum. Karşı sayfaya geçtik. 33. sayfaya. En tepe hiçbir kelimeyi bırakmadan tekrarlayarak devam edeceğiz. İstemi' dinle. Sema' işitmek demek. Allah için semiyedir Cenab-ı Hak, işitir. İstemi' dinle. Vakra' qara'e, ikra oku. El muvazzafu, muvazzaf görevli demek. Çağrışım gelir zaten, vazifeli. El muvazzafu görevli. Tezkira. Tezkira kelimeyi ayrıntılı anlatayım. Zikir nedir? Zikir anmaktır. Kur'an-ı Kerim'de geçer, dinimizde geçer. Zikir anmaktır. Tezkira hatırlatmak demek. Ayet-i kerimede de geçer. İnne hâzihi tezkira, işte bu bir hatırlatmadır. Femen şâ'e zekara. Hatırlamak isteyene bir hatırlatmadır bu der. Tezkira hatırlatmak demek. Ama buradaki anlamı hani uçak var, tren var, yolculuk var, konu yolculuk. Bilet demek, bilet, bilet. Bilet çünkü hatırlatıyor insana. Neyi hatırlatıyor? Yolculuk saatini, gününü, işte firmasını vesaire her türlü bilgilerimizi orada yazdığı için, hatırlattığı için. Tekrarladım. Tezkira bilet demek. Tezkira tairati. Arapçada tercüme soldan sağa tersinden yapılır. Uçak bileti. Uçak tezkiratü tairati. Taireden başlıyoruz. Uçak bileti ve cevaze seferi. Pasaport. Bunu daha önce açıklamıştık. Min fadlik lütfen. Lütfen uçak biletinizi ve pasaportunuzu verin demek burası. Hamet demiş. Hamet burada isim. Hamet ne diyor? Tafaddal. Buyurun deyip takdim ediyor görevliye. Kem. Arapçada kem kaç demek. Soru edat. Sayı sorusu. Kaç. Kem hakibeten. Kaç tane çanta var? Me'ake.
Me'a birlikte demek. Me'a. Me'a artı ke. Ke de sen demek. Me'ake ikisi birlikte senin yanında kaç çanta var? Yani daha Türkçesi, biz Türkçe'de bu kadar ayrıntı söylemeyiz ama biz hani anlamlar, kelimelerin manaları zihnimize girsin diye vermeye çalışıyoruz ayrıntılı. Kaç çantam var demek. Türkçesi bu. Kaç çantam var? Ama anlaşılsın diye söylüyorum. Yanında kaç. Me'a yine geldi. Me'a artı y var. Y kişiyi bildiriyor. Hani bizim işte Mevlevi, Mevlana'ya mensup olan Mevlevi. İşte Konevi, Konyalı. Bunun gibi nispet bildirir bunlar. Sonuna gelen y'ler. Buradaki ma'i benimle birlikte. Ma'a beraber, ma'i benimle. Ma'ahu onunla. Ma'ana bizimle. Ma'ahum onlarla. Ma'ake seninle. Ma'ane bizimle. Ma'ahume o ikisiyle birlikte. Bunların çekimlerini devamlı zamirlere eklemekte fayda var. Zihne yerleşir. Ma'i benimle birlikte var. Hakibetun vahidetun. Yanımda bir tane çanta var. A'ti. A'ti ver demek. İnna a'taynake. Biz sana verdik. A'ta, a'tayna. A'ti ver. Ni bana. A'tini bana ver. Cevaze seferi pasaportunuzu ya da pasaportu ikisi de olur. Levsemahte. Lütfen pasaportu bana ver. Bikulli surur. Bikulli demeyecektik. Bikulli sürur. Tabii ki memnuniyetle. Türkçe'de memnuniyetle deriz ama Arapçada bu çok memnuniyet ifade eder. Yani tabii ki baş üstüne elbette filan gibi. Tafaddal buyur. Hasenün. İyi, güzel. Ben harekeyi koyuyorum. Arap hiçbir zaman bunu hasenün demez. Hasen der. Tayyip der. Cemil der. Yani iyi, güzel, eyvallah. Eyvallah bile diyebilirsiniz. Rihle saide. En başta konumuzun başlığı seferdi. Arapçada eş anlamlılar önemli dedik ya da yakın anlamlılar. Müradif. Türkler müteradif der. Arap müteradif demez. Dikkat edildiyse bu üçüncü video. Birincide, ikincide de hep müradif demişimdir. Arap müteradif demez. Orada bir incelik var. Girmiyorum. Şu an zaten başındayız. Olmaz. <clears throat> Sefer kelimesiyle rihle kelimesi müradif kelimeymiş. Rihle saide, iyi yolculuklar. Şükran, teşekkür ederim. Karşıda resmin altındaki ifade e'id el hivara ma'a zemilik, bunu daha önce açmıştım. Diyaloğu arkadaşınla birlikte ya da arkadaşınla beraber tekrarla.
İkra el cümelel atiyete. Bakın yine geldi. İkra oku. Neyi? Nesne. Nesne Türk mantığıyla söylüyorum. Ama Arapçada nesne denmez. Mef'ul. Türkçedeki mef'ul Arapçada nesnedir. Mef'uller mansuptur. Yani fethadır. Yani üstündür harekesi. İkra el cümeli olmaz. El cümelü olmaz. Çünkü mef'ul ikra el cümelel atiyete gelen, aşağıda gelen cümleleri oku ve lahız dikkat et. Bunu daha önce açıklamıştım birinci, ikinci videoda. Lahız demek dikkat et. Ma şeye, o şeye, şu şeye dikkat et. Tahtehu, tahte altında demek. Tahtehu onun altındaki şeye dikkat et. Neymiş o? Hattun çizgi. Altı çizili olanlara dikkat et demek. <coughs> Aşağıdaki cümleleri oku. Ve lahız ma tahtehu hattun. Altı çizili olan kelimeye dikkat et. Bir numarayı okuyorum. Lev semahte, kalıp ifade. Ezberleyeceğiz. Papan gibi. Lev semahte, lev semahte, lev min fadlik gibi. Lev semahte, affedersin. Buradaki anlamı başta gelmiş. Affedersin. A'ti, ver. A'tini, bana ver. El kaleme. Yine nesne, yine mef'ul, yine mansup. A'tinil kaleme. Kalemi kalemi olmaz. Bana kalemi ver demiş. Yani lütfen bana kalem ver. O da diyor ki tafaddal, buyur. 2 numara aşağı doğru devam ediyoruz. Min fadlik, lütfen. Üridü, istiyorum. Cenab-ı Hakk'ın irade sıfatı var ya da insanın iradesi buradan geliyor. Üridü, ben istiyorum. Fincane kahvetin, bir fincan kahve istiyorum. E'tini, bana ver. Cevaze seferi. Bakın cevaze yine mef'ul mansup geldi. Mef'ul çünkü. Bana pasaportu ver lev semahte lütfen. Bikulli surur. Tabii ki memnuniyetle. Şükran ale. Bu alayı lütfen kırmızı kurşun kalemle yuvarlak içine alalım. Ala. Şükrandan sonra ala geldiğinde anlamı şudur. Mesela şükran ale taami. Yemek için teşekkür ederim. Yemekten dolayı. Şükran alet dersi. Dersten dolayı teşekkür ederim. İşte biri size çay ikram etti. Şükran ale şayi. Bana çay verdiğin için teşekkür ederim. Yani ala bir şey üzerine, bir şeyden dolayı, bir şey sebebiyle. Zaten aladan sonra alel müsaadeti, müsaadeyi anlatmıştım geçen ders. Yardımınızdan dolayı teşekkür ederim. Afven, Buna rica ederim. Türkçe'de böyle deniliyor. Rica ederim. Önemli değil. Ha ya ben yanlış çevirdim. Ben şükran alel müsaadenin cevabı gibi çevirdim. Düzeltiyorum. Öyle değil. Bu başka ayrı bir cümle. Afven, affedersiniz. Eynel matar, eyne nerede demek. Eyne nerede? Eynel mataru. Matar daha önce geçtiğini zannediyorum. Daira uçak demekti. Bizim Türkçe'de tayyare filan, köylerde tiyare derler. Eynel mataru bu şey uçma yeri. Arapçada bunun adı ismi mekandır. El mataru havaalanı. Havaalanı nerede? Bir şeye dikkat çekeyim burada kitap üzerinde lütfen. Matardaki elifi kırmızı kalemle yine yuvarlak içine alın. Elif olmadan matar olursa, elifsiz matar olursa anlamı yağmur. Yağmur demek. Matar ise havaalanı demek. Era görüyorum. Erake seni görürüm. Gaden yarın. Yani yarın görüşelim demek. Yarın seni göreceğim demek inşallah. İnşallah Türkçe'ye çevirelim ama bugün bir sınıfa anlattım. İn eğer demek. Şart edat. İn eğer demek. Şa'e diledi demek. Meşiyet diye geçer kitaplarımızda. İn şa'e eğer dilerse kim? Allahu. Allah izin verirse diye Türkçe'ye çeviriyoruz. Türkçe'de halk arasında Allah izin verirse diye konuşulur. İnşallah demek Allah dilerse, Allah müsaade ederse demek. İnşallah. Zaten Türkçe diyorum ben buna. İlel liqa görüşmek üzere. Lika karşılıklı mülakat. Hani sınav vardır ya, 100 lira sınavlara mülakat derler Türkçe'de. İlel liqa görüşmek üzere. İlel liqa. Ma'asselame güle güle. Ma'asselame güle güle. Selametle. Allah selamet versin diye çevirebiliriz. Sayfayı çevirdik. Sayfa 34. Öktüp yaz. Et-tabira bakın yine geldi. Bunlar otomatikleşir. Buna dikkat edersek bizim Türklerde, Arapların da bir kısmında vardır aynı problem. Nahvi öğreniriz, sarfı öğreniriz, daha daha kaba tabirle dil bilgisini öğreniriz. Harekelerin nasıl konulduğunu öğreniriz. Niçin ötre, niçin esre geldiğini, daha teknik tabirle niçin merfu, mansup, meczum geldiğini biliriz. Ayrıntılı anlatırız. Mesela deriz ki fail merfudur, mef'ul mansuptur, işte müpteda haber merfudur, işte cezmedatından sonra meczumdur biliriz. Ama okurken hareke yanlışı yaparız. Bu bizim problemimizdir. Çözüm en baştan uygulayarak, uygulayarak baştan dikkatli yürümek. Şimdi ne dedim? Üktüp yaz. Neyi yaz? Et-tabira mef'ul, nesne mansup. Et-tabiri, et-tabiru olmaz. Üktüp yaz et-tabira. Tabiri yaz. Tabir ama Türkçedeki karşılığı kalıp ifade. Kalıp ifadeyi yaz.
Et-tabirel münasibe. O da onun sıfatıdır. Daha sonra gelir yeri. Uygun tabiri ya da uygun kalıp ifadeyi yaz. Fil feragi. Ferag boşluk demek. Ferag boşluk demek. Boşluğa yazılacaklar ne? Tafaddal. Bunların hepsini göstermiştik zaten. 1 numara. Uridu ba'de ba'da. Lütfen dikkat. Ba'de dersek dalla sonra demek. Uridu ba'de sükkeri dersek şekerden sonra istiyorum. Ne oldu şimdi? Ama uridu ba'da sükkeri biraz şeker istiyorum. Biraz şeker istiyorumun başına ne gelir? Lev semahte uridu ba'de sükker. Olur mu? Olur. Afven de olur. Afven uridu ba'da sükker. Aşağıdaki örnekleri yazınca daha net çıkar bunlar. Lev semahte affedersin. Uridu ba'de sükker. Olur. Afven uridu sükker. O da olur. Bir bakalım 2 numaraya. A'tini bana ver. Neyi? Yine geldi. El kaleme mansup, mef'ul mansup. Min fadlik. Lütfen bana kalemi ver. Ne diyecek? Tafaddal diyecek. 3 numara ene misafir. Ben yolcuyum. Bunu anlatmıştım. Ben misafirim değil. Ben yolcuyum. Yolcu olana ne denir? <clears throat> Ma'asselame. <clears throat> Selametle git. Güle güle. 4 numara. Hel astati'u en eclise huna. İşte buraya afven geldi. Afven buraya daha uygun. Ben şurada da işaretleyeyim bunu. Afven, affedersin. Hel estati'u. Estati'u önemli. Arapçada çok fazla gelir. İstata'a yestati'u. Ebilmek, abilmek, yapabilmek anlamında. Hel estati'u yapabilir miyim? Ama ne yapacak? En eclise. Oturabilir miyim? Bu eni bir işaretleyin. En, buna nasb edatı denir. Enden sonraki kelime devamlı mansup gelir. Yani fetha gelir, yani üstün gelir. En eclisi olmaz. En eclisu olmaz. Hel estati'u en eclise. Bunlar daha sonra yine tekrarlarım yeri geldikçe. En, len, key, iden 4 tane edat vardır. Bundan sonraki fiil devamlı mansuptur. Hel estati'u en eclise oturabilir miyim? Huna, buraya. Buraya ne demiştik? Afven, affedersin, buraya oturabilir miyim? <clears throat> Ne diyor? Ne var? Neam, tafaddal. Tabii ki buyurun oturun. Evet otur. 5 numara.
Erakel üsbu'al kadim demiş. Önce tercüme edelim. Era görürüm ke seni. Erake seni görürüm. El üsbu'a hafta. El kadime gelecek hafta. Bunun Türkçesi gelecek hafta görüşürüz demek. Ama buradakini motamot veriyorum ki tam net anlayalım diye. O zaman buraya ne diyeceğiz? İlellika görüşmek üzere. Görüşmek üzere, seninle haftaya görüşürüz inşallah. Bir aşağıya geçtim. İstemi' dinle. Vakra oku. El ibnu. <clears throat> El ibnu oğlan çocuğu. Oğlan. Hani kız oğlan deriz ya. Oğlan çocuğu. Altta da zaten el ebu diyor. Babayla oğlunun konuşmaları. Oğlan hel seferte sefera seferte. Sen gittin mi? Bil kıtari trenle ya ebi. Daha Türkçesi. Trenle yolculuk yaptın mı baba? Tren yolculuğu yaptın mı baba? El ebu naam. Biz söylüyoruz. Tabii ki dil öğreniyoruz. Bu Arapçadır. Hani Türkçe'de bazı kullanımlar o ayrıdır. Biz kelimenin anlamını bileceğiz. El ibnu oğlan çocuğu, el ibnetüdür kız çocuğu. Bunun müennesi kız çocuğu el ibnetü. Fatıma ibnetü Ahmet mesela Arapçada böyle kullanılır. Ali İbnu Hasan kullanılır. El ebu baba, neam evet. Min eyne nereden, yantaliku geçti bu kelime daha önce. Hareket etmek, fırlamak, daha çok böyle bir fırlayıp çıkmak demek aslında. Uçağın hareket edişine intalaka kullanılır. Arabanın çıkışına, hareket edişine kullanılır. Mesela füzenin hareket edip fırlayışına kullanılır. Böyle bir zıpkın gibi çıkış. Min eyne yantaliku nereden hareket ediyor? El kıtaru tren nereden hareket ediyor? <coughs> Min mahattatil kıtari tren istasyonundan. Etemenna çağrışım zaten hemen temenni. Etemenna temenni ederim. Daha bugünkü dilde ne kullanılıyor? Umarım. Umarım temenni ederim. Neyi? En üsafira yapmayı, yolculuk yapmayı. Enden sonra mansup geldi. Dikkat. Yolculuk yapmayı bil kıtari trenle ya ebi. Bizim Türklerde ey babacığım, ey anacığım tercümesi oluyor. Öyle bir şey yok. Yani Türkçe'de hiçbirimiz ey oğlum diyor muyuz? Ey amca, ey arkadaşım demeyiz. Türk hiçbir zaman ey demez. Biz bunu nasıl çevireceğiz?
Trenle yolculuk yapmayı umuyorum baba. Budur bunun Türkçesi. Ya da trenle yolculuk yapmayı umuyorum babacığım diyebilirsin ama ey baba, ey anam, ey emmim, dayım yapmayalım lütfen. Çünkü Türkçe'de yok bunlar. Arap öyle diyor. Türkçesi yok. Bu bir seslenme ifadesi. İnşallah demiş. E'id el hivara ma'a zemilik yine geldi. Karşı sayfaya geçtik. Burada F harfinin yazılışı. Yazımızı geliştirmek çok önemli. Ben unutmam hiç. Biz Sudan'dayken Arap hocalar bizim yazışımıza çok hayret ederlerdi. Ummuyor çünkü Türk. Biz böyle düzgün yazardık hızlı bir şekilde. Allah Allah nasıl yazıyorsun diyorlardı. Arapça konuşmanız. Yani yazmak bol bol yazarak gelişir. Bol yazarak gelişir. Burada yapılacak şey, geçen videoda da söylediğimi hatırlıyorum sanki. Ne yapacağız? Bunun iki yolu var. Normal klasik hattatların işte yazı yazma üslubu bakarak. Aynı yazıya bakarak ama en pratik yöntemi söylüyorum. Biraz böyle şeffaf kağıt alıp sayfanın üstüne koyup alttakinin direkt üstünden geçmek en kestirme, en kolay, en verimli yol. Çünkü alttakini motomot takip ediyorsunuz. Sayfa 35 ortada resimler var aşağıda. Bunları okuyacağım şimdi. Üktüp yaz. El fa'e. Bakın mansup gene mef'ul. Üktüp yaz neyi? F harfini yaz. Fil feragi. Bunu da belirteyim. Arapçada fi içinde demek. Min dendan demek. Ala, ila, bi. Bunlara harfi cer deniliyor. Harfi cerler. Birkaçı geçti yukarıda. İla, ala, min, bi, fi. Bunlardan sonra gelen kelime her zaman mecrurdur. Yani esrelidir, yani kesralıdır. Bunlara cer harfi denir. Cer harfinden sonra, bunlar pratik kurallardır. Hemen yazalım. Harfi cerden sonra gelen kelime mecrurdur. Harfi cerden sonra gelen kelime devamlı mecrurdur. Bunu ezberleyeceğiz. Yani ne dedi şimdi bakayım? Fil feraga olmaz, hayatta olmaz. Fil feragu hayatta olmaz. Fil ferag olmaz. Arap fil ferag diye okuyabilir. Çok nadirdir. Yani fi harfi ceri geldi. Harfi cerden sonraki kelimemiz devamlı mecrur. Yani Arap dilinin kavramlarıyla söylemek zorundayız. Mecrur. Yani kesra, yani esre. Hepten şey yapıyorum, avamileştiriyorum esra. Fil feragi. Ne yazacakmışız? Boşluğa F harfi yazacakmışız. Fetaha açtı. Kaf. Kafün kaf harfi. Sadece F. Miftahun 3 numara. <clears throat> Miftah, Fetaha. Sultan Fatih, İstanbul'un fethi. Çağrışımlar yapalım buradan. Miftahun ismi alet deniliyor buna, bu kalıba. Anahtar.
Yani açma aleti. Harace, yanlış söyledim. Harifun, gözlüğü böyle boynumuzda tutunca böyle oluyor. Harifun, harif sonbahar demek. Sonbahar mevsimi. Zaten resimde de sonbahar resmi var. Harifun sonbahar. 5 numara mihfazatün. Resime bakın. Resimde böyle bir para cüzdanı var. Para cüzdanı koruyor, muhafaza ediyor. Paralarımızı koruduğu için hani koruma aleti anlamında mihfazatün cüzdan. <coughs> Cüzdan. Paramızı koruyor. Hafız nedir? Hafız ezberliyor. Ezberinde bunları koruyor. Hafıza koruyan demek. Hafıza bunları koruyan. Muhafız koruma, bekçi, koruyucu, muhafız. Ya da saraylardaki korumalar. Çağrışımları sayıyorum. Mihfazatün cüzdan demek. Rufüfün aslında Türkçe diyeceğim. Raf Türkçe. Rafün şeddeli. Rafün raf cemisi rufufun. Bakın burada 3 tane raf olduğu için rufufun. 7 numarada sevimli bir hayvan var. Herkese sevimli gelmez. Ben takılıyorum. Fe'run, fe'run fare. Fe'run fare. Bir sonraki resimde de yaz mevsimi var. Güneş falan koymuş. Nedir? Sayfun. Sayfun yaz mevsimi demek. Evet, 36. sayfada yine F harfinin başta, ortada, sonda yazılışı. Lütfen üstüne kağıdı koyup geçin ya da bakarak yazın. Kitabın boşlukları hepsini doldurun. Hiç önemli değil. Karşı sayfaya geçtim 37'ye. İstemi' dinle ve raddit tekrarla. Fâze kazandı. Fevz. Fâze kazandı. El feriku takım bil ke'si. Fâze bi ile kullanılıyormuş. Kazandı, şunu kazandı, bunu kazandı dediğimizde bi harfi cerini yuvarlak içine alalım lütfen. Takım kupayı kazandı. El ke'sü kupa. Fis sayfi. Bakın F harfi cerinden sonra mecnun. Yazın. Ben yanlış söyledim. Yanlış söyledim. Fis saffi. Saf sınıf demek. Fis saffi sınıfta var. Fi başta geldiğinde vardır, mevcuttur anlamı verir. Fis saffi sınıfta vardır. Taviletün masa. Biraz böyle büyük masalara kullanılır. Kebiratün demiş zaten. Sınıfta büyük bir masa var. Fetaha açtı. Fadi isim. Fadi açtı. En-nafidete neyi açtı? Mef'ul bakın.
El firaşu yatak, nazifun. Yatak temizdir. En nazafetün minel iman. Türkler böyle söyler. Hadiste bu lafız geçmiyor ama başka lafız geçiyor. Oradan hatırlayalım diye söyledim. Yatak temizdir. Eddefteru defter ala üzerindedir. Bakın ala harfi cerinden sonra mecrur. Aler raffi defter rafın üstündedir. <clears throat> El miftahu kadimun geçti bu kelimeler. El miftahu anahtar, kadimun eskidir. Es-sefaretü büyükelçilik, muğlakatün kapalıdır. Büyükelçilik kapalıdır. Uhibbu severim. Muhabbet var ya, sevgi. Uhibbu severim. Fasles sayfi. Fasıl mevsim. Fasles sayfi yaz mevsimini severim. Yakra'u okuyor Feridün Ferid. As-sahifete Ferid gazeteyi. Bakın yine mansup. Mef'ul geldi. Ferid gazeteyi okuyor. 10 numara el hatifu telefon yerinnu. Yerinnu çalıyor. Ranin ses demek, çınlama. Ranin çınlama demek. Raninul üzün derler kulak çınlamasına. Üzün kulak. Raninul üzün kulak çınlaması. El hatifu yerinnu telefon çalıyor. El gurfetü oda farigatun oda boştur. En nukudu para. Para fil mihfazati para cüzdandadır. Ben bir yandan saate bakıyorum. 30 dakika kayıt yapıp doldurmak için. Şuraya bir dönelim. 9 numaralı resime. Ferit gazete okuyor demişti. Burada bir kural söyleyeceğim. Yakra'u okuyor. Kim? Fiile kim sorusunu sorduğumuzda Türkçe